Dostlarını da sever. İnsan Allah'ı sevdi mi, Allah'ın sevdiği ne varsa, Allah'ı seven ne varsa hepsini sever. Bakın, bir kimse Allah'ı sevdi mi, Allah'ı sevenleri de sever, Allah'ın sevdiklerini de sever. İkisini de sever. Onu iki gibi görmeyin de hal olarak tecelli eder ya. O yüzden mesela Allah'ı sevenler kendi üzerlerinde Allah'ın sevdiği şeyleri tesis ederler. Bir kimse Allah'ı seviyorsa onun üzerinde Allah'ın sevmediği bir şeyin durmaması lazım. Siz bir kimsenin üzerinde sevmediğiniz bir hal var. O onun üzerinde durduğu müddetçe onu sever misiniz? Müsamaha göstermek ayrı bir şeydir. Müsamaha gösterebilir. Ama onu sevmez. Kısa zikir tatmin etmese, uzun zikir tatmin edici. İkisini de seviyoruz. E neden yazdın o zaman?